Evet kardeşim hoş geldin. Çok güzel bir video seni bekliyor. Ee, bunu da kaçırmadığın için ben de mutluyum, sen de mutlu olmalısın. Ee, ticaret serisinin en akıcı videolarından biri oldu. Bagjanamu'ya geçişimizi yapmıştık, pazarlarımızı kurmuştuk. Şimdi onları kontrol etmeye gireceğiz. Ben arada sırada girdim, ürünleri yeniledim. Bagjanamu'nun piyasası hızlı yükselip hızlı alçalabilen bir piyasa. Bakalım neler satmışız. Videoya geçmeden de güzel bir beğeni bırakırsam hemen videoya geçelim. Hemen de beğeni atalım.
Bir çay. Demli ve acı.
Evet geldik şimdi pazarlarımızı kontrol etmeye de öncesinde size bir şey anlatayım. Ee, geçen gittim basketbol. Kuroko no Basketbol diye bir anime var. Tamam mı? O animeyi izleyenler varsa yorumlarda yazabilir mi abi? Deli deli basketbol oynadıkları bir anime. Benim de basketbola bir ilgim alakam her zaman vardı. Oynuyordum da arada sırada çıkıp. Sürekli birileri smaç basıyor animede, o ona özel pas atıyor, şut atıyorlar, matıyorlar. Böyle değişik değişik yetenekleri de var milletin. Bir gaza geldim beyler, çıktım smaç basmaya çalışıyorum. Yani bir seksen boyum var. Ne senin ne derdine ki smaç basmak derler adama. Uğraşıyorum, smaç basmaya uğraşıyorum. O sırada da tam smaç girdi girecek falan derken o kadar da yükselemiyorum ama smaç vuracağım abi. Benim ayağın üstüne sen düş. Tamam mı? Ama bir burktum, sahanın üzerinde sürünüyorum, mürünüyorum. Bir şeyler böyle oradan oraya gidiyorum. Ee, bir de Apple Watch aldık, tamam mı? Ne diyordu? Ee, kaza anında seni korur diyordu. Korumadı abi. yüz on iki falan da aramadı. Hiç de bir şey yapmadı. Kendi halimde, kendi çabalarımla zar zor e, kan ter içinde orada bir şekilde kurtuldum ama şu anda ayağım, ben de gene bakıyorum mosmor abi, mosmor, yemin ediyorum çok ucuz atlattım. O yüzden bir tık böyle videolar gecikti. Bir böyle e, saatlerdir yatıyorum. Böyle basamıyorum da üzerine. Bu koltuğa geldim, yapıştım. Kalkıp içeri gidemiyorum. Tuvaletim gelse ne yapacağım? İnanın ben de bilmiyorum <laughs> çünkü gidemem. Yani öyle bir durum var. Hemen meyve suyu içeyim. Ürün yerleştirmesini de beğendiysen kardeşim videoyu da beğenebilirsin. Ee, şimdi neyse konumuza dönelim. Dediğim gibi ucuz atlattım. Dikkatli olun. Böyle saçma sapan animeler izleyip abi e, gaza gelmeyin. Benim önerim, benim tavsiyem o yönde olacaktır. Şimdi geldik pazarlarımızı kontrol edelim. Konudan çok da uzaklaşmayalım. Öncelikle envanteri bir açıyorum. iki yüz kırk beş wonluk bir satış var. Hemen listemizi de ben gene buraya bir yere koymuşumdur. E, listemizden de ben gene bir açayım, hatta listeyi de ben açayım da ben de kontrol edeyim. E, çok hatırlamıyorum. Çok fazla şey aldık sattık. Şimdi arkadaşlar Bagca ticaret listemiz. Tamam, şurada şu şekilde. E, ben de önüme aldım listeyi. Hem ben kontrol edeceğim hem de size söyleyeceğim. Şöyle abi, ay ışıklarının hiçbirini daha satamadık. Bunların bir miktarını, şurasını biz kendimiz getirmiştik, hatırlıyorsunuzdur. Bu kainleri falan satmadım. Diğer aldığımız ürünleri sattık. Pazarda da güzel bir satış var. E, mükemmel simyaların çoğunu falan sattık. üç yüz doksan altı won, dört yüz e, M'likte bir satışımız burada oluşmuş abi. Şu anda toplamda altı yüz kırk altı wonluk bir e, satış gerçekleştirmişiz ki bir elli hep daha aldım içerisinden. E, şimdi satılmayan nelerimiz var? Pazarları da bir kontrol edeyim sizlerle. Bu pazar harici bir pazar, dediğim gibi getirmiştik. Yeşil iksirleri bulundu sadece.
Şöyle altı tane pet efsunlamız kaldı. Düşündüğümüz fiyatların altına düştü bu arada. Hani her şeyi düşündüğümüz fiyattan satamadık. Öyle de bir durum var gerçekten. Ay ışıklarını hiç satamadım daha. Ee, ay ışıklarına da ama şimdi gireceğiz sizlerle beraber. Ee, geri kalan iki tane mükemmel on x getirmiştik. O iki mükemmel on x'e gitti. Tertemiz yeşimler. Yeşimlerin hepsi gitti abi. Ee, on x'lerde şöyle efsaneviler kaldı. Mitsi kaldı elinde birkaç tane. Bunları da kaseleyeceğim. Düşmeden daha piyasası. Satmaya çalışacağım. Tekrar ucuzlarını almaya çalışırız. Enerji kristallerinin tamamı satıldı neredeyse. kırk dört tane kalmış elimde. İki kat fiyat yaptık neredeyse enerji kristallerinden, yaklaşık diyelim ona. Ee, yabiler satıldı. Yabilerin yarısı <laughs> hala kaybolmuş olabilir. İnanın bilmiyorum. Yani çünkü yüz otuz beş tane görüyorum her yerde. Ama altmışa düşmüş olabilir. Orada bir zararımız olabilir ama yabiler de güzel satıldı diyebilirim. Şöyle iki tane mitsi yakutumuz kaldı elimizde. En hızlı gidecek olanların bunlar olduğunu düşünüyorum. Bunlar satılmadı. Ee, işin garip tarafı. Bunlar da satılınca ortalama, e, bin won'un üzerinde çok güzel bir para elde edeceğiz. Ki zaten şu an pazara ben hiçbir ürün atamıyorum. Bunlar satılınca bin won'a yaklaşıyoruz. Ee, şöyle ki ben şimdi ay ışıklarını bir kaseleyeceğim. Ay ışıklarını kurup satmaya çalışacağım. Ee, para biraz daha biriksin, sonrasında harcamaya başlayacağız. Ee, bir miktar düşük piyasada harcama yapsak aslında iyiydi ama, e, çarşambaya yaklaştıkça fiyatlar bir tık daha artabilir. Biz o yüzden pazartesi günü en geç bu harcamamızı yapmamız gerekiyor. Bunu da arkadaşlara götüreceğiz. Şöyle şu Yakut'u arkadaşlarda güzel bir teklif geldi. Keşke getirmeseydim dedim. Bu hafta gitmeyi düşünmüyordum arkadaşlar. İki hafta bir Bagjanım'da stok yapacaktım. Güzel ürünler alacaktım. Öyle gidecektim. Ee, şöyle ki Sal S T R Ort Yakut'umuzu arkadaşlar da güzel bir teklif var. O teklifi değerlendiriyorum. Olursa onun da ilgili size dönüş yapacağım. Şimdi ben şu beş, e, won'u da bir şey yapayım. Düşüreyim abi. Biz ay ışıklarını ne kadardan almışız? E, paketini iki won seksen M ortalama almışız. iki won yetmiş M şu an arkadaşlar da. Bir tık da on M daha pahalı almışız. Gene de ben paket başına yirmi M de olsa bir kar etmek istediğimden şöyle dört, sekiz, on iki, on altı, e, on sekiz, yirmi wonluk bir kar kovalayacağım. Aslında beklesem inanın bana daha da yükselir. Gerçekten bu ay ışığı piyasası yükselir. Çünkü bagjanamu da şu an çok savaş döneceğini düşünüyorum. E, dört won'a kadar satabiliriz. Olası bir ay ışığı etkinliği gelmezse, ki gelirse çok fazla düşecektir, e, piyasası. O yüzden ben riski almadan şu anda üç won yirmi M bandında onları K S L'ye K S L'ye elimdeki ay ışıklarını satmaya çalışacağım. Beyler vallahi bir haftadır bekliyorum. E, hep siz K S L'niz, biraz da bırakın. Ben K S L'yim, ben de ekmeğimin peşindeyim yani. Ben ne yapayım, şu ay ışıklarını satmam lazım. Ki gidelim tekrar <laughs> doldurup geri gelelim mantığında ilerledik. Ee, şimdi hemen pazarı bir ay ışığına gömelim bakalım ne kadar satış yapabileceğiz. Ben de bilmiyorum. Onun satışlarını da gösteririm sizlere. Dediğim gibi parayı şu anda harcamayacağız. Bir önce total bir karımızı alalım, sonra harcamaya başlayalım. Evet beyler, yang sınırına takılmadıysak eğer de şu anda won sınırına takılmış olmamız lazım. Onu da şöyle kontrol edeceğim bakayım. Vallahi yang sınırına takılmışız. Olsun, yapacak bir şey yok. Böyle satmaya başlayalım. Daha won sınırına hala takılamadım herhalde. Çözemedim. Aslında takılmış olmam lazım yani, nasıl takılamıyorum bilmiyorum. Kaç wonluk item atabiliyorum peki? otuz wonluk atabiliyor muyum reis? Ee, dediğim gibi şu anda pazar tam olarak dokuz yüz doksan dokuz won oldu. Bu geri kalanlar da bizim karımız olacaktır. Ee, daha elimde bir şeyler de var. Onları da satınca kâra geçeceğiz illa ki. Şurayı da ben açıyorum hemen serisinden. Pazarımızı da oluşturalım bakalım. Ay ışıklarımız da satılmaya başlasın. üç won yirmi beş M'de üç won yirmi dört dokuz dokuzdan sattım. Gene Tane başına e, şu anki arkadaşlar piyasasında elli M, bizim açımızdan da kırk M, otuz beş M bandında bir kar var. Satalım geçelim. Kar cebe yakışır. Atalım cebe. E, videoda beğenelim. Bu arada unutmadan. Evet beyler, şimdi arkadaşlar sunucusuna geçtik. Şöyle bir dört yüz wonluk nakitimiz var. Şimdi bagjanamu'ya bir ufak tefek bir ara verdik. Buradan da item toplayıp tekrardan göndermek amaçlı e, topladığımız fiyatları da yeni bir e, tablo şeklinde yazarız. Kar edebileceğimiz şeyleri arıyoruz. Şimdi diğerleri, diğerleri dedim. Bir envanter genişletme indirimi gelmişti. Ki hem o envanter genişletme indiriminin etkisi olsa gerek ki fiyatlar düşük ve diğer sunuculardan daha uygun şu anda arkadaşlar da. Şöyle sekizlisi bir won on beş M'e e, geliyor. Bunun da fiyatı yaklaşık, ben size şöyle hemen bölelim. yüz on beş M bölü sekiz dediğimde on dört nokta üç M civarlarına geliyor. Bunların hepsini ben bir toplayayım. Hatta adam pazarına gideyim. Belki daha fazla buluruz. E, pazarından direkt toplayalım. Daha fazla envanter genişletmesi alabilirim. Arka tarafta on iki M'likler falan var. on iki wonluklar var seksen birli. Onları da çekebilirim. E, fiyatlar düşük geldi bana dediğim gibi. Bunları her türlü daha pahalıya satarız gibi düşünmekteyim. Bakalım. Şurada hemen pazarı da bulduk. Bunların hepsini ben bir çekeceğim. Envanter genişletmesi toplayalım biraz. Diğer sunucularda bir tık daha pahalı. Onu söyleyeyim yani. Bir tık daha pahalı. Bunların hepsini çekelim. Çek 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 baba çek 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 çek. Bunlar uygun uygun. Çek abi çek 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 çek. Hem adamın işi görüldü. Adam da oyuna yeni başlamış sanırım. Belki bir kontrol ederim pazarını. Diğer şerliğe de belki ucuza kurmuştur. Onlara da bir bakarız. Şu envanter genişletmeleri bir alalım. Ee, mesela Mitsi yeşim kurmuş. Çift T P değil. Nanay bir yeşim bu. Şunu da aldım abi. Umarım yanlış bir şey almamışızdır. Tabii şöyle bir pazar bulduk. Arkadaş şuradan sonrasının hepsini on altı ona kurmuş. Elindeki bence tüm ürünler bu şekilde. E, fiyatları da ona göre belirlemiş. Buradakileri de on iki on on beş M'den kurmuş. Demek ki bu arkadaşa e, bir miktar nakit, e, nako lazım. Biz bir seksen tane toplamışız diğer pazardan. Buradan da almaya devam edelim. Şöyle on iki on on beş M karşılığında. Çekeceğim vallahi baba. Zarar edeceğimi düşünmüyorum yani. on iki on on beş M'den en kötü bir üç won koyar koyar satarım. E, dörtte bir karını alırız diye düşünüyorum. Şu seksen bile bir tane daha aldım. En kötü gider pazar hesaplarını şeylerini falan açarız abi. Öyle bir kullanıma gideriz. Şu on iki on on beş M'den bunu da aldım. E, şunların da hepsini alalım. Bunların tanesi gene on beş M'e denk geliyor. Aynı fiyata denk geliyor yani şöyle baktığın zaman. E, bunları da alıyorum. kırklı kırklı olanları da. E, umarım elinde çok fazla yoktur. Bazıları böyle deli gibi çekiyor abi. yüz kayıplık falan çekiyor. Öyle oldu mu? E, bunları satması da imkansızlaşıyor. Diğer sunuculara güvenerek aldım. E, bir şekilde satacağımı düşünüyorum. Şöyle kırklıları da alayım. Ben hepsini çekeyim, toparlayayım. Gelin bakalım kaç tane envanter genişletme almış olacağız. E, bunları da geçirir bir sunucuda satarız. Burada çok satılacağına inanmasam da e, alıyoruz bakalım. Şimdi şöyle bir durum var. Ben geldiğimden beri bu lanetlenme anahtarlarını kuruyorum. E, tanesi bir won'dan. Ortalama piyasası bu. Benden hariç kuran da on tane anahtar, on beş tane anahtar anca var. E, ben de bu durumda dedim ki abi ben bunları alayım. Hem güzel bir içerik yapalım. Şöyle güzel bir sandık açalım. E, bir de zamanında çok uğraşmıştık biz. Burada da bir tane sivilce mi çıkmış? Ne olmuş buna ya?
Vallahi can sıkıcı. Neyse konumuza gelelim. Bir de orada bizim harici yaptığımız bir satış var. Şöyle ki bu beş won, yirmi beş won geliyor ya buradan abi. Orada on sekiz won'a biz bir anahtar satmıştık. O anahtarı da kendim getirmiştim ilave olarak bir altı tane anahtar satmışız. Ee, geri kalan yedi won'da getirdiğimiz yeşil iksirlerden, yani ticaret serimize dahil olan para. Şöyle ki biz buradan on sekiz won'da harcayabiliriz demek oluyor biz ticaret serimiz haricinde. Onu da hemen şöyle değerlendireceğim. Şimdi izleyin abi, işin içinden nasıl güzel çıkıyorum. Şöyle kendimin olan on sekiz won'unu burada diğerleri etkinlik eşyalarından lanetlenme sandığına, e, yatırmak istiyorum. Burada beş won'a da vardı da ben şunu almak istiyorum. iki tane iki yüzlü. E, alalım, bir tane de yirmili, belki elli M alır kenara atarım. Şöyle bunu da aldım. E, iki yüz dört yüz tane lanetlenme sandığı artılı almış olduk. Bizim kendi harici harcadığımız paradan. Şu elli M'i de artık helal edin size abi. Ucuz diye alıyorum. Bunu kullanmayacağım ama diğerini eklerim. E, durur kenarda illaki satar mıyız? Ne yaparız? En kötü te-, pazara satarız. Şimdi konumuz şu. E, burada şu anda Asmodeus pulları kuruluydu. Tamam mı? iki yüz yirmi wonlara kadar Asmodeus yelesi, pardon hep pulla karıştırıyorum. E, gördüğünüz gibi iki yüz yetmiş beş won'dan kurmuş arkadaş. E, biz bunları iki yüz seksen dört won'a satmaya çalışıyorduk. Abi bir tane çıkarırsam ben tüm zararımı kurtarmış oluyorum. Geri kalan elimdeki tüm taş kalpler de bedavaya gelmiş olacak. Şimdi güzel bir yer bulmak istiyorum kendime bu iş için. E, neresi olur, neresi olur? Biz bu yeleği nerede çıkarırız? E, biz bu yeleği Soğan Dağı'nda çıkarırız. Oradan yere düşüyordu değil mi? Alev yelesi. Pardon abi, Soğan Dağı diyorum. Biz bunu doyum havında çıkarırız. Çünkü alev yelesi de oradan düşüyor. Bize de lazım olan şey Asmodeus'un yelesi. Şöyle doğum havana, doyu, doyum havana gidelim bakalım. Güzel bir yer bulalım kendimize. Sandıklarımızı açmaya başlayalım. iki yüz seksen dört tane Asmodeus sandığı açacağız. Ee, bunun içerisinden bir tane yele çıkarırsak gerisi kar olacak. Peki çıkaramadığımız durumda ne kadar bir zarar etmiş olacağız? Onu da bakacağız. Ee, bu taş kalplerin tanesi de üç won, dört won, hatta beş won civarından satış buluyor, alış buluyor yaklaşık, öyle söyleyebilirim sizlere. Şimdi şöyle bir, e, sandıklarımızı açmaya başlayalım. Güzel bir yer bulup geliyorum ben. Buraya geldik. Bizim ilk videomuzda cadıda, e, level kastığımız yere geldik. Karakter burada levelini aldı. Şurada şu pozisyonda durarak aldı levelini. Ben de burada bu pozisyonda durarak sizlere bu açımı izletmek istiyorum. Ee, şöyle kendi kameramı gizleyeyim. Hatta şuradan bilgi kısmını da açalım. Bir on tane sizlerle açalım. Sonrasında ben kameramı da gizleyeyim beyler. Ee, bizim ihtiyacımız olan ürün Asmodeus yelesi. Asmodeus yelesinin çıktığını gördüğünüz anda bu kardeşiniz köşe. Ee, gördüğünüz anda da beğeniyi abanın. Tamam mı? Benim de challenge'ım bu olsun. Görmezseniz farklı bir şekilde isterseniz atabilirsiniz ama gördüğünüz anda herkes o beğeni tuşuna basıyor abi. Çünkü çok muazzam bir şekilde işin içinden çıkacağımı hissediyorum. İçinde çok güzel hisler var. İki tane yele bile çıkarabileceğimizi hissediyorum ama nereden geliyor bu his? Hani içine yüzde sıfır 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 bir şansla koydukları bir eşyayı nasıl bu kadar çıkarabileceğime inanıyorum. Bilmiyorum ama inancım tam, yüreğim tam. Bu iki yüz seksen dört sandıktan iki tane yeleği almayan da Benim gibi olur ya, ben benimdir yani. Hani o alamazsam zaten bir tane de alamazsam o benim zaten. Ama inanıyorum. Bu sefer inanıyorum. Şöyle ilk onluyu sizlerle açacağım. Sonrasında hızlı hızlı başlayacağız. Asmedos omuz koruması geldi. Bunlar önemli ürünler. Bu nana ürün abi. Bu bir şey işe yaramıyor muydu? Yaramıyordu. Evet, pul çıkması olur. Omuz koruması çıkabilir. E, omuz koruması, cansızlık kitabı. Bak bu da güzel bir ürün. E, şöyle son dört tanesi de sizlerle açalım. Pul çıkma kardeşim. Omuz koruması olur. E, omuz koruması olur. Bu da olur. Tamam. Geri kalanını da hızlı hızlı ben şu kameramı da hemen gizliyorum. Şöyle bir tane nereden? Şuradan mıydı? Nereden? Şuradan. Heh, tamam gizledim. E, müzik eşliğinde güzel bir şekilde açımımızı yapalım. Hızlandırılmış bir şekilde. Yeleği gördüğünüz anda hoplayın gidin abi. Hadi bakalım.
It's all about humanity. About human. All about. It's all about humanity. About human. All about. It's all about humanity.
It's all about humanity. About human. All about. It's all about humanity. About human.
Ben sözümü tuttum. Yelemi de aldım geldim, tamam mı? Asmodeus yelesini çıkardım. Toplam denemeyi de sizlere gösterdim. Tam sanırım hiç yanlış olmasın doksan deneme yaptık. Bunun yüzde ellisi geçti. Metin ikinin oranları gene şaşırtmıyor. Ee, yüzde elli dedi, yüzde elli verdi. Normalde daha az verirdi aslında. Şaşırtmış da diyebiliriz bir yandan. Sivilcem de büyüyor gitgide. Ee, kar ettikçe sivilce de büyüyor bir yandan. Kar sivilcesi gibi de düşünebilirsiniz siz bunu. Şöyle kırk beş tane, e, taş kalbi çıkarttık. Bunların tane fiyatı yaklaşık dediğim gibi beş won. E, şuradan yüz elli won. Buradan da yetmiş beş won, iki yüz yirmi beş won buradan kar. Şu anda bunun piyasası az önce bak ben, e, çıkarmadan önce abi dört yüz won atıyordu bu arkadaş bir tane. E, Asmode, Asmode, Asme, Asmo, Asmodeus yelesini. E, iki tanesi varmış. iki tane varmış elinde de. iki yüz yetmiş beş won'a kurmuş tanesini. Ben de iki yüz yetmiş beş won'a atarım belki. Alan benden alır bilmiyorum. Ya da iki yüz yetmiş dörde atarım. Bir tık K S C'yimdir o konularda. E, çok da şey değilim yani. Hemen K S'lerim. Takarım arkasında. E, şu iki yüz yetmiş dört won'dan bunu atarız. Bunları da, e, dediğim gibi tanesi beş won'dan kurarız pazara. Çok deneyesim var. İnanın bana çok deneyesim var. on bir tane ihtimal var kalkana gelebilecek. Bunların üç tanesi deli paralar ediyor. Ama piyasalarını bilmiyorum. Ben şimdi denerim. iki blok kalkan çıkarım. Biri der altı bin won, biri der beş bin won, biri der dört bin won, biri der üç bin won, biri der iki bin won, biri der bin won. Ben gider beş yüz won'a satarım. Ee, hiç mantığı olmaz. Şu anda kendim bir karakter geliştirmediğim için denemeyi çok mantıklı bulmadım. O yüzden satalım, satmaya çalışalım. Oldu ki satılmadı. O zaman da ne yaparız? Çok güzel bir dört yüz elli beş yüz won'a yakın getiri olur burası bizlere. Güzel de olur yani. App kuponu falan toplarız yeni sunucu açılacak olduğu zamanlar. Şu anda da yüzde otuz A P R var ama kredi kartları patladı beyler. Kredi kartları o kadar ekside ki yemin ediyorum. Vallahi anlatamam. Ee, öyle bir durum var. O yüzden şunları satalım. En kötü pazardan yirmişer won'dan app kuponu toplar. Yeni sunucuya öyle gireriz. Çok da böyle hard hard gitmeyeceğim yeni sunucuda yani. Beta map'te farm yapmak istiyorum. Antika simyalar otuz emken yirmi emken map'te deli gibi farm yapıp onları toplamak istiyorum. Bir yandan da jotun kesip o yankla yank patlatıp falan öyle şeyler yapasım var yeni sunucu gelirse eğer ki. Ee, ama bir tık daha vaktimiz var yeni sunucuya. Çünkü elimizde çok fazla item var ve bunları won'a çevirip ev kuponu toplamak uzun sürecek. Ee, şöyle şunları pazara atalım dediğim gibi. Dedim abi ben Asmodeus, e, yelesi çıktığı anda o beğeni tuşuna Dedim. Basmayan da artık kendi ayıbı abi. Ben ne diyeyim. E, hemen bunları diğer e, ticaret hesabımızdaki pazara atalım. Bu pazardan ayrı tutalım. Bu arada ama hemen K S'liyorlar abi. Bu bagjanamu'da da bu olay var. Çok kalabalık olunca da hemen ay ışığını K S'liyorlar. Göstereyim hemen K S'yi yemişiz. E, bir tane sattım. <laughs> Arkasına direkt K S'lendim. Hiç de uğraşasım yok. Uyumaya gideceğim. E, şu arkadaş K S'ledi. Şu K S'ledi. Onun üstüne geldi. Başkası K S'lememiş. Bir tane daha vardı. O satmış. Bizimki de burada bir yerde. Yani birisi gelir de toplu çekerse anca öyle satacağız gibi duruyor. Yoksa sürekli K S yiyorum. Hiç gerek yok. Ee, bekleriz birazcık. Daha hala üç dört günümüz var bunları satmak için. Şunları da diğer pazara ekleyelim. Sonrasında ben artık yatar kaçar. Ee, bu videodan da bu kadar olsun diyelim. Kendinize çok cici bakın. Çünkü ay ışıkları satılmadı. Ay ışıkları satılınca diğer videoda artık bu harcamaları yapar. Bunları da bir sunucuya götürürüz ya da bilmiyorum. Epic Fon'u falan da toplayabilirim. Bir anda ticaret serisi de bitebilir. Ee, ama güzel satışlar yaptık. Karlarımızı gördünüz. Ee, şimdi kendinize çok çok iyi bakmanız kaldı geriye. Ee, umarım diğer videolarda daha canlı, daha heyecanlı bir lanetlenme kalkanı denemesi yaparak belki karşılaşırız. Ee, o zaman hadi hoşça kalın. Bay bay.
Driving me crazy just you do this thing when you bite my lip. World without you. Driving me crazy just.